Kalecide kaldı. Şimdi Khedira tek top oynadı Modric'e. Ronaldo, Khedira kaleye doğru vurdu.
Kadının ömrü boyunca ayağına bağ olduğunuz yetmedi.
Kaleci yine nefis kurtardı.
Başı dertten kurtulmuyor sizin yüzünüzden.
Mükemmel kurtarışlar. Nefis kurtarışlar Moya.
El kadar bıraktı babanız, defolup gitti. Şimdi ben çekiyorum.
Korner. Moya elinden kaçırdı. Ramos. Hakeme baktım, gol. Moya.
Be.
Moya.
Bana mı küfür ediyorsun sen?
Gırtlağınızı doyurmak için <laughs> çatlıyor lan. Bari rahat verin.
Hey, yeter tamam. Sen de gir içeri. Gözüm görmesin bugün seni.
Karakollardan toplamaktan bıktım usandım sizi be.
Benim başıma böyle bir şey ilk defa geliyor.
Hadi lan. İkiniz de aynı <laughs> soyusunuz. Kanınız bozuk sizin, kanınız.
Hasan bak doğru konuş.
Hasan mı olduk şimdi? Okul masraflarını alırken Hasan abi. Şimdi Hasan mı olduk lan? Kanı bozuksunuz işte.
Yaman dur, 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 dur.
Ne yapacaksın lan sen bana?
Hasan, Hasan bırak onu, bırak onu.
Hırsını benden mi çıkaracaksın? İt!
Ulan bak defol git, vallahi elimden bir kaza çıkacak ha.
Yaman odana git, odana git.
Odasıymış. Benim kirasını ödediğim evde bana dikleniyor it herif.
Ulan doğru konuş be.
Allah aşkına yapma Yaman, Hasan.
Allah belanızı versin. Yıllardır çekiyorum sizi ben be.
Anne bak Allah aşkına bu akşam yollayayım şu sülük herifi. Bu kanemici aşağılık bu pisliği yollayayım da hayatımız temizlensin ya. Yoksa vallahi ben geberteceğim bunu.
Yaman, Yaman yapma.
Kim söylüyor?
Ulan yürü git lan!
Oğlum yapma, yapma dur yapma.
Lan! Ben geberteceğim lan seni.
Hasan yapma, yapma.
Kimse elimden alamayacak.
Seveyim yapma.
Gebertmezsen adam değilsin lan!
Oğlum, oğlum yapma, yapma.
Lan!
Yapma gözünü seveyim.
Git lan bu evden.
Sen lan!
Yaman, Yaman Allah aşkına.
Defol! Kalmayacaksın bu evde artık.
Yapmayın Allah.
Oturtur muyum lan seni bu evde artık? Sen de o abin gibi olmadan işim rahat eder mi ha?
Alıp gideceksin lan buradan, burası benim evim, duyuyor musun?
Yeter artık yeter! Senin evin! Ben ödüyorum bu evin kirasını. Benim paramla dönüyor burası. Hadi git. Git artık aynı çatı altında olmaz git.
Anne.
Git dedim. Git bir arkadaşınla kal bir şey yap.
Anne sen de benimle geliyorsun. Bu adama muhtaç değilsin.
Defol git. Defol dedim. Bir daha gelme bu eve.
Topla çöpünü. Git hadi. Yallah!
Huzur verin be artık. Yeter. Hadi git buradan. Allah aşkına uğraşma artık. Yeter gözünü seveyim ne olur.
Git diyor lan. Git diyor. Bak bakalım yaşatıyor muyum ben sizi?
Otur işte bırak.
Ne oluyor lan?
Ver lan çantayı.
Çekil.
Yavaş lan. Şişt, özür dilesene lan.
Özür dilerim, oldu mu?
Ya olmadı. Neyse abi. Bak sen ya. Kalk kalk. İyi misin? Kalk kalk gel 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 kalk gel. İyi misin ha?
Vurmayın.
Efendim?
Vurmayın.
Ha? Duymadım. Ha? Efendim?
Vurmayın.
Bırakın lan!
Sana ne oluyor lan?
Yaman.
Gel gel.
Yaman. Kahramanım benim.
Ne oluyor lan? Dokunmayacaksınız lan ona.
İlk kavgama ediyorum oley be.
Aramıza hoş geldin leş.
Mira burada. Ne işleri var abi boş evde bu saatte?
Sana gerçekten güvenir insan.
Ama hayalinin ne olduğunu söylemedim.
Beni yavaş yavaş keşfet istiyorum.
Öyle mi?
Hayır. <laughs> İlk günden dalga geçme diye.
Ya dalga geçmem, merak etme.
Ağzını burnunu kıracağım. Senin ağzını burnunu kıracağım. Açısı. Ağzını burnunu kıracağım. Ağzını burnunu.
Sinirlendiğinde şuranda bir damarın çıkıyor. Korkutucu.
Ben korkulacak bir adam değilim. Geç oldu, istersen sen git.
Evet, gitmem lazım.
Ya, dur ben bırakırım.
Yo, hayır. Ben giderim. Görüşürüz.
Serkan sen burada kal.
Sen dersini almamışsın belli oldu.
Mert.
Ne oldu sana?
Terliyim, sarılma.
Mira nerede?
Geliyor.
Niye ayrı ayrı geldiniz?
Ben yürümek istedim spor olsun diye. Onlar galiba gece sporu fikrinden hoşlanmadılar.
Mert, yalan söyleme bana.
Doğru cevap biraz yalnız kalmak istediler.
Sen kimsin lan? Sen kimsin? Git! Oğlum bu teker teker gelin lan! Oğlum gideceksin lan buradan.
Mira'dan uzak duracaksın.
Bırakın lan, yangın çıkacak.
Bir daha Mira'ya yaklaşmayacaksın.
Hadi, hadi gel. Orkun, Orkun hadi. Orkun. Orkun, Orkun. Hadi abi yürüyor hadi. Yürü, yürü, yürü.
Mira.
Neredesin sen?
Geldim anne.
Neredesin bu saate kadar? Seni bekliyoruz bu saate kadar. Neredesin? Mert sizin o çocukla yalnız kalmak istediğinizi söyledi. Doğru mu?
İşte geldi. Bir sorun yok.
Dur bakalım delikanlı. Bana her şeyi anlatacaksın.
Oğlum çıkmıyor dışarı, yanacak herif. Çabuk gidelim, çabuk. Oğlum yangın çıktı resmen, büyüyor olay. Oğlum yürüyün, durmayalım buralar, çabuk. Ölecek oğlum adam içeride, bak başımız derde girer. Oğlum onu orada bırakamayız bak. Ölürse hepimiz suçlanırız. Ya yanacak diyorum adam, yanacak.
Nasıl bizden habersiz çekip gidersin?
Nereye gittiniz gecenin bir vakti? Nereye kayboldunuz?
Ne işler çeviriyorsunuz siz?
İstediğim sorudan başlayabilir miyim?
Kes zevzekliği, cevap ver. Neredeydiniz?
Bu şartlar altında nasıl cevap vereyim? Biraz sakin olursanız belki.
Benim sabrımı zorlama Mert.
Telefon.
En başından başla bakalım.
Alo. Ne?
Doruk! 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 Yukarı çıkılmıyor. Yandık abi, yandık. Mahvolduk. Belki de öldü adam. Allah kahretmesin ya, biz ne yaptık oğlum ya, ne yaptık?
Bırakın bana bırakın. Yardım edin! Yardım edin! Dayan oğlum dayan. Ambulans çağırın. Nefes alamıyor, ölecek.
Yaman. Tamam, beni duyuyor musun?
Tamam, sakin ol, sakin, sakin. Sakin, tamam, tamam.
Geçiyordum, uzaktan alevleri görünce koştum hemen.
Alarmı duyunca koştuk hemen.
Bilmiyordum önce içeride birinin olduğunu. Öksürüğü duyunca koştum içeri, baygın buldum yerde.
Orkun Bey çıkardı onu sırtından. O kurtardı.
Ölmüş zannettim önce. Çok korktum, hiç düşünmeden alevlerin arasına girdim, çıkardım.
Ender canım.
Mahvoldum ben. Mahvoldum.
En azından kimseye bir şey olmadı.
Ben de geliyorum.
Ben de.
Hayır Mert, hayır.
Çok korktum, boğuluyordum az daha.
Buyurun emniyetiniz.
Orkun. Orkun lütfen.
Bana neler olduğunu anlatacaksın.
Yaman. Yaman, Yaman iyi misin Yaman?
Baba! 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 Baba!
Ya ağlama ya.
Gördün mü her şeyi? Tanıştım mı ailemle? Babamla yeni tanıştım.
Ağlama tamam.
Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Kim doğru, kim yanlış, kim gerçek, kim yalan.
Merhaba. Mira ben.
Öyle mi?
Merhaba. Mira ben. Aslında bir hırsızın kızıyım.
Orkun çok kötü.
Al şunu.
Kalsın.
Ağlama. Mira ağlama lütfen. Nasıl olur böyle bir şey?
Ne yapıyorsun Orkun?
Hop dedik.
Bana bak. Her durumdan kendine pay çıkarma. Sonu gerçekten fena olur.
Ne diyorsun lan sen?
Fırsattan istifade Mira'ya yanaşıyorsun, yapma. Seni bir daha onun yanında görmeyeyim.
Ulan naylon. Sen kimi tehdit ediyorsun?
Kız arkadaşımdan uzak dur, bacaklarını kırarım.
Ulan seni şu toprakta çiğner üstüne maydanoz ekerim lan.
Bırak.
Böğre böğre elimde kalırsın. Ama sana elimi bulaştırmamaya yemin ettim. Bırak dedim. Bırak. Ben kimsenin durumundan istifade etmem. Kimsenin karısına kızına da bakmam. Bunu o saman kafanın içine sok. Anladın mı lan lüle? Bırak. Ne yaparsın lan tek başına? Hadi yap. Mira benim arkadaşım. Ne zaman istersem de yanında olurum. Anladın mı lan? Ha? Defol git. Asıl ben seni bir daha burada görmeyeceğim.
Ne oluyor burada?
Yok bir şey.
Kulüpte olaylara müdahale ettiği için teşekküre gelmiştim ama ben arkadaşla aynı dili konuşamadığımızı unutmuşum. Benim suçum değil. Ama sizi rahatsız ettiğimiz için özür dilerim. İyi geceler.
Ne konuştuk seninle Yaman?
Herif geldi kapıma.
Ne derdi var seninle?
İyi tamam, bir şey yok.
Haklıysan ne olduğunu anlatırsın. Niye susuyorsun?
Hallettik zaten. Anlatacak bir şey yok.
Hadi Ender, neyse daha önemli işimiz var. Gidip Faruk'la konuşalım. Hadi canım.